Evet, benim de yükselenim olan sevgili Akrepler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım 9-15 Ekim arasında sevgili akrepleri neler bekliyormuş? Sizler için 3 tane kart çekip bunları yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar, her zamanki gibi. Hadi bakalım ilk kartımızdan başlayalım. Ön taraftan başlayalım bu sefer. Hayır, ortadan başlayalım bu sefer. Sevgili akrepler için orta taraf. Arkadaşlar inanır mısınız? Şöyle söyleyeyim. Terazinin son kartıydı. Terazi burcunun son kartıydı bu çektiğim kart. Arkadaşlar, kılıçların kralı. Arkadaşlar bu dönem aklınızın, duygularınızın önünde olacağı bir dönem olacak arkadaşlar. Yani şöyle, eğer bir kişiyle ilişki düşünüyorsanız veya bir kişi yani size bir yakınlık gösteriyorsa bu dönem arkadaşlar ruh haliniz şöyle olacağına yemin edebilirim fakat ispatlayamam gibi bir laf var ya. Arkadaşlar ilişkide ortak noktalarınız var mı? Önceliğiniz bu olacak. İş yerinde arkadaşlar özellikle yüksek pozisyondaysanız, yani patronluk işte veya patron yardımcılığı veya bir kolektifin başındasınızdır. Bu dönem sizin altınızda çalışan insanlar yandı. Çünkü bu dönem aşırı disiplinli olacağınız bir dönem arkadaşlar. Özellikle iş konusunda ve arkadaşlar şunu da söyleyebilirim. Bu dönem birazcık da konuştuğumuz konulara, konuştuklarımıza, özellikle dilimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu dönem ekstra açık sözlü olacağınız bir dönem sevgili akrepler. O yüzden lütfen birazcık dikkat, yani insanları kırabilirsiniz bu dönemde açık sözlülüğünüzden. Evet, siz belki kötü bir nasıl söyleyeyim, kötü bir amaç gütmüyorsunuzdur fakat bazen insanlar alınganlık gösterebilir. Arkadaşlar krallar 35 plus diyebilirim. Bu tarz bir insanla iş konusunda bir takım görüşmeler yapabilirsiniz. Bir takım anlaşmalar imzalayabilirsiniz. Veyahut kontrat, yeni bir kontrat, iş kontratı olabilir sevgili arkadaşlar. Ekstradan da bu dönem hakikaten özellikle iş konusunda çok güçlü olacağınız bir dönem arkadaşlar. Çünkü bakın elinde kılıç var. Kılıç iki tarafı da keskin bir kılıç arkadaşlar. Kılıç da iki tarafı keskin kılıç. Bir taraf barışı, bir taraf savaşı temsil eder ve kazanacağınızı temsil eder. Birisi sizden barışmak mı istiyor? Onun yararına olacaktır. Biri sizden savaşmak mı istiyor? Hiç şansı yok sizin karşınızda sevgili akrepler.
Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili akrepler için. Hadi ikinci arkadan. Arkadaşlar güçlü arkan en iyi kartlardan birisi diyebilirim arkadaşlar. Dünya kartı. Dünya kartı arkadaşlar hayatınızdaki bir sonraki leveli temsil eder. İşte iş mi? Bir sonraki level. İlişki mi? İlişkiniz vardır. Nişana gider veya nişanlısınızdır. Düğün planı yapmaya başlarsınız. Çocuk planınız mı var? Çocuk olacaktır arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitirmeli ya da başlamalı der bu kart. Hayatımızdaki bir şeyi bitirmeliyiz ve bitirmeli miyiz, başlamalı mıyız? Çok iyi bir karar ver diyor. O yüzden de arkadaşlar çok iyi düşünün bu dönemde. Bir takım şeyleri bitireceğiniz ve başlayacağınız zaman arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle zafere ulaşacaksınız. İş yerinde de terfiyi temsil eder arkadaşlar. Ve arkadaşlar şunu da temsil eder dünya kartı: vatandaşlık. Bir yere başvurmuşsunuzdur vatandaşlık için. Bunun sonucu sizinle alakalı tamamıyla olumlu sonuçlanacağını bunun sembolize eder dünya kartı arkadaşlar. Hadi bakalım. Son kartımızı çekelim sevgili akrepler için. Neyi çekebilirim? Şöyle şuradan. Elime geldi. Arkadaşlar kılıçların sekizlisi. Kendi kendinizi bu dönemde ajitasyon ve drama yapıp kendi kendinizi hapis etmeyin arkadaşlar. Olanaklarınızın farkında olun diyor. Bakın mükemmel kartlar çıktı. Fakat bu dönem birazcık da kendinizi dramatize etmeye, kendinizi nasıl söyleyeyim size, mağdur etmeye meyillisiniz bu dönemde arkadaşlar. Normalde bakın kadının etrafında kılıçlar. Önünü bir kılıç kapatmıyor. Sadece kolları ve gözü bağlı, ayakları açık ve önündeki su arkadaşlar bakın durgun. Bilinçaltı temiz aslında. Yani bilinçaltında da bir bulanıklık yok. Sadece bu sizin kendi işgüzarlığınız diyebilirim arkadaşlar. Sevgili akrepler. O yüzden lütfen ve lütfen. Ha, ekstradan da negatif olarak arkadaşlar şey der bu kart. Hapis cezası. Yani mahkemede hakikaten ciddi suçlarla alakalı bir takım şeyleriniz varsa bu da başınıza problem açabilir. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve bu kart bir de şey diyor arkadaşlar, kartın en büyük mottosu arkadaşlar Kendi seçiminin sonuçlarını yaşıyorsun. Hiç şey yapma bana yani ne diyorlar? Bana hiç ajitasyon yapma diyor kart. Kendi seçimin, kendi seçiminin sonuçlarını yaşıyorsun diyor. Yani başarısızsan da kendi seçiminin sonucunda başarısız oldun. Yani senin zaten önceden diyor bakın kılıçların kralı çıktı. Dünya kartı çıktı ki en iyi kartlardan bir tanesidir arkadaşlar. Özellikle güçlü arkanlarda. O yüzden de arkadaşlar lütfen ajitasyon yapmayın bu dönem seçim yaparken. Hakikaten başarılı olacağınız bir dönem. Başarısız olduysanız da bir takım şeyleri gözden kaçırdığınız içindir. O yüzden de arkadaşlar lütfen incini cincini her şeyini kontrol edin. Yeni bir şeylere adım atacaksanız ve ondan sonra adım atın. Çünkü hakikaten başarıya ulaşacağınız bir dönem sevgili akrepler. Evet sevgili akrepler, 9-15 Ekim arası sizler için tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan burcunuzun full versiyonunu izleyebilirsiniz. Ekim ayının mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle sevgili akrepler. Hoşçakalın.